Bugünkü videoda yemek yiyoruz. Şimdi bugün ben sizin için dört tane farklı hamburger restoranına gideceğim ve dört farklı hamburger alacağım. Bunlardan ikisi hepimizin bildiği McDonald's ve Burger King. Diğer ikisi de Polonya'ya özel, lokal hamburgerciler olacak. Bunu niye yapıyorum? Bugün aslına bakarsanız evde yemek yetiştiremediğimiz için yapıyorum. Ama başka bir sebebi daha var. Buraya gelen herkesin yemek konusunda şansı yaver gitmeyebilir. Belki yapmaya vakti yoktur ya da belki becerisi yoktur. Son derece normal, hayatın içerisinde olan şeyler bunlar. Dolayısıyla bu noktada en çok sarıldığımız fast foodlardan biri tabii ki hamburger oluyor. Polonya'da da özellikle tabii ki Wrocław'da da çok lezzetli aslında hamburger satan restoranlar var. Hamburger seçimlerini yaparken arkadaşlar biliyorsunuz eğer farklı ülkelerde özellikle McDonald's ya da Burger King'e gittiyseniz bunların ülkeye özel bazı menüleri olur, bazı hamburgerleri olur. Onlardan tercih etmeye çalışacağım ki size böyle lezzet farkını da biraz anlatabileyim. Bunun yanında tabii fiyatlara da bakacağız. Karnınızı ne kadara doyurursunuz? Ben bugün menü tercih etmeyeceğim. Çünkü zaten fazlaca bir kalori alımı olacak. Yani patates kızartması falan almayacağım ama oradan seçerken fiyatlara falan beraber göz atarız. Şimdi merkeze doğru gidiyoruz. Bu dediğim dört restoran da merkezin farklı noktalarında bulunuyor. Hepsine tek tek gidip hamburgerleri alıp daha sonra tabii ki eve dönüp, çünkü dışarıda oturamıyoruz biliyorsunuz, test edip puanımızı vereceğiz. Burger King ve McDonald's burada. Aslında yan yanalar. Ee, böylece hangisinin daha çok satış yaptığını normal günlerde tabii ki takip edebiliyorsunuz. üç aşağı beş yukarı ben size söyleyeyim arkadaşlar. Genelde Polonya'da McDonald's Burger King'e nazaran daha çok tercih ediliyor. Biz de önce McDonald's'tan başlayalım alışverişimize. Geldin mi? Buradan siparişimizi veriyoruz. İngilizce seçelim. Sen ne yemek istiyorsun?
Traditional ne var dedim.
Traditional bakalım ne var bunun. Burgers and Wraps. Şunlar var galiba yeni. Şu Maestro var. Eğer klasik bir şey istiyorsan da. Bu arada fiyatlara şöyle bir yakınlaşırsak arkadaşlar, şunlar mesela işte demin bahsettiğim deluxe ürünler. on sekiz doksan sadece hamburgeri. Ama bunlar gayet doyurucu oluyor. Mesela sizin bildiğiniz işte McRoyal falan on üç altmış. Big Mac tabii ki en on üç altmış. Şurada tavuklular var on yedi kırk. Normal hamburgerde dört zloty, cheeseburger dört buçuk zloty. Ya fiyatlar bence uygun aslında bir noktada. Bir tane bunu alalım. Bir tane de klasik bir şey alalım mı? Aa, bir dakika, hayır biz öyle yapmayacaktık ki. dört tane hamburger alacağız. Hepsinden bir tane alacağız. dört farklı değil.
E niye soruyorsun bana? Ben bir, bir şey biliyorsun diye.
E unuttum canım, anladım. Tamam, buradan bir tane deluxe alıyoruz arkadaşlar. on sekiz doksana grilled cheese.
Şöyle bize yirmi beş numarayı verdi. Bu bizim eski zamanlarda tabii Happy Meal oyuncakları hala devam ediyor. Ama nerede bizim oyuncaklar, nerede bu oyuncaklar? Dziękuję. İlk siparişimizi aldık. Hemen yandaki Burger King'e girelim. Burada da siparişimizi aynı şekilde verebiliyoruz. Hemen listeye bir bakalım. İngilizce seçebiliyoruz. Take away zaten. Beef mi istersin? Chicken.
Chicken.
Chicken mi istersin? Buradan chicken alalım. Ama chicken seçenekleri arasında şey yok. Ee, ne derler? Deluxe'den yok ama sorun yok. Oo, double. <laughs> Buradaymış ya şeyler. Double Angry Bacon King yirmi altı doksan dokuz. Double Bacon King yirmi altı doksan dokuz. Beef'te neler var? Burada mesela Whopper'ın fiyatını falan gösterelim. Normalde bu Triple Whopper yirmi iki doksan dokuz. Normal Whopper on iki doksan dokuz. Türkiye fiyatını bilmiyorum ama burada böyle. Big King yine fa-, favori hamburgerlerden biri on üç doksan dokuz. E tabii ki aslında benim favorim Steakhouse'dur. on yedi doksan dokuz olarak fiyatlanmış. Tam Chicken Royale klasik bir şey olsun. Peki buradan Chicken Royale alalım. Sadece Chicken Royale. Add to cart.
Chicken Royale severiz.
McDonald's ve Burger ziyaretimizden sonra üçüncü ziyaretimiz olan Moa Burger'e gidiyoruz. Bu da aslında Rynek'te ama Rynek'in ikinci küçük kısmında. Hemen size şimdi göstereceğim önüne geldiğimizde. Şu gördüğünüz Jaffa İsrail mutfağı arkadaşlar. Pek tavsiye etmiyorum hem lezzet hem de fiyat açısından. Bizim gideceğimiz yer ise hemen şu sağ tarafta. Şu gördüğünüz güzel pembe binanın altında Moa Burger. Bu Moa Burger Krakow'da da var. Varşova'da var mı bilmiyorum. Bizim, e, çok beğenerek yediğimiz bir yer. Menüsü de gayet geniş. Hatta bir tanesi arkadaşlar, bir tane burger yedi yüz gramlık bir burgerleri var. Bugün tabii ki onu tercih etmeyeceğiz ama hani aklınızda olsun. Hello. Şu Avo Bacon var galiba.
Avo bacon. Bir de başka ne vardı güzel olan? Barbekülü vardı bir tane.
Bir de B B Q var. Can we get one Avo bacon please? Yeah. Avokadolu bir hamburger tercih ettik. Fiyatı yirmi yedi elli. dört yüz on beş gram kadar geliyor. Gayet doyurucu aslında arkadaşlar bir kişi için. Buranın dezavantajı diyebileceğim tek şey şu, biraz bekliyorsunuz. Şimdi biz tabii ki siparişimizi verdik. Bir yaklaşık on on beş dakika bir bekleme süresi olacak. Beklemek için de böyle bir ufak yer yapmışlar. Ondan sonra dördüncü durağımıza doğru yola çıkacağız. Üçüncü siparişimizi de aldık. Böyle çok tatlı bir de take away paket yapmışlar ama gayet büyük bir hamburger aslında bu arkadaşlar. O da şuradan zaten sola döndükten sonra hemen Jana Pawła bir iki üç dakika yürüme mesafesinde olacak. Daha sonra da eve gidip artık yemeğimizi yemeye başlayacağız ki daha hamburgerler soğumasın. Arkadaşlar şu adamı yemin ederim İbrahim Tatlıses zannettim şöyle yandan bakınca.
Son durağımıza da geldik arkadaşlar. Burası dediğim gibi Pasibus, doğru okunuşu. Bundan merkezde de var ama merkezdeki sanıyorum korona sebebiyle kapalı. Burası da deminki gibi biraz beklemeli arkadaşlar. Siz de şöyle biliyorsunuz artık bunları, işte bu öten şeylerden veriyorlar. Bu öttüğü zaman siparişiniz hazır anlamına geliyor. Gidip teslim alıyorsunuz. Ortalama bekleme süresi yoğunluğa göre değişmekle beraber bir on on beş dakika falan oluyor herhalde. Ama lezzetine gerçekten değiyor. Ve fiyat bilgisi vereyim. Bir tane kendimize barbekü aldık. Ee, large boy, bir de bunun X large'ı var. Large boy barbekü arkadaşlar on sekiz zloty. Gayet aslında doyurucu. Ama benim gibi doymayan biriyseniz X large tercih edebilirsiniz. Onun da fiyatı yirmi dört zloty falan. Dördüncüyü de aldıktan sonra eve gidelim. Daha fazla soğutmadan hem lezzetlerini hem de fiyatlarını sizin için şöyle güzelce bir değerlendirelim. Önümde dört tane hamburger var. dört tane yarım hamburger var daha doğrusu. Ben şimdi Burger King'den başlayarak bunların hepsini teker teker hem size göstereceğim hem de tadacağım. Şöyle Burger King'in aslında birazcık klasik göstereyim şöyle arkadaşlar. Bu tavuk aldık Burger King'den. Tadı nasıl derseniz Türkiye'den çok farklı mı? Bunun üzerinde Türkiye'den çok farklı değil. Memnun muyum? Memnunum açıkçası. Özellikle böyle ucuz bir, çünkü on üç lira mı on iki lira mı ne verdik buna zloty. Ucuz bir tercih yapacaksanız Burger King'in chicken seçenekleri bence gayet tatmin edici. Şimdi aslına bakarsanız McDonald's'a devam etmek istiyorum. Zaten çok merak ettiğim bir tattı McDonald's. Daha önce yemedim bunu. Sanıyorum şu McDonald's olacak. Bunun içinde tabii e, hellim peyniri var ya da bir hellim ya da şey olabilir. E, kamember olabilir. Bu kamember peynirini de burada kızartarak yiyorlar. Şurada gördüğünüz şey aslında bir peynir tabakası. McDonald's tercihimden çok memnun kaldım arkadaşlar. Yoğun bir hardal tadı var. Ve bu klasik McDonald's tadı var ya, böyle şekerli ketçap ve turşu karışımı böyle eskiden, tabii ben uzun zaman oldu Türkiye'de yemeyelim.
Hatta burada bile yemeyeli bayağı uzun zaman oldu. Böyle o klasik McDonald's tadı vardır ama hiçbir zaman o damağınızdan gitmez. O tadı alabildiğim için çok memnunum şu anda. Üçüncü hamburgerim Moaburger olacak. Bunun burgerini tadacağım. Bunu da şöyle göstermek gerekirse. Bunun arkadaşlar avokadolu olanını tercih ettik. Burada bir tabaka avokado var. İçinde yine bacon, domates ve marul görebilirsiniz. Ee, avokadoyu daha önce hamburgerlerde tercih etmediyseniz, denemediyseniz mutlaka tercih edin derim. Ee, bizim son zamanlardaki favori tatlarımızdan biri avokado. Hamburgere de gerçekten çok yakışıyor. Dörtte üçü gitti. Elimde son olarak Pasibus kaldı. Bu Pasibus aslında klasik bir hamburger. E, barbekü soslu bir hamburger. Bunun içerisinde diğerlerinden farklı olarak e, soğan var zannediyorum. Şöyle yakından göstermem gerekirse. E, bu arada Moa ile alakalı yorumumu yapmadım. Moa arkadaşlar gerçekten çok güzel, çok lezzetli. Fakat biraz karışık. Yani içerisindeki malzemelerin tadını tek tek alamayabiliyorsunuz bazı durumlarda. Eğer bu tarz bir gurmeliğe meraklıysanız ya da gurmeyseniz e, bu sizin için birazcık problem olabilir ama hamburger anlamında başka bir problemi olduğunu söyleyemem. Gerçekten çok lezzetli. Şimdi Pasibus'u deneyelim. Bu da gerçekten çok lezzetliydi. Pasibus'la Moa arasındaki arkadaşlar bence en temel fark sos. Pasibus'ta bu sos farkı, yoğunluğu diyeyim daha doğrusu, çok daha ön plana çıkıyor. Pasibus birazcık sosa çalışmış. Ee, sosun neli olduğunda açıkçası çok fazla böyle mayonezlimsi böyle bir şey vardı değil mi sosta? Mayonezli bir sos vardı ama yoğun bir sos vardı. Tabii barbekü de önemliydi. E, Moa'da bu tarz bir sos bulamadım. Et konusunda da arkadaşlar tabii ki McDonald's ve Burger King'in etlerinin e, bu tarz bir, yani franchise olmayan, fabrikasyon olmayan, arkada bir şekilde elde hazırlanan etlere kıyasla daha lezzetli olduğunu söylemek mümkün değil. Tabii ki bunlar daha güzel. İkisi arasındaki eti kıyaslarsak tabii e, yani yüzde yüz bildiğim bir şey değil bu ama bana öyle geliyor ki biri makineden çekme kıyma, biri de satır kıyma. Videonun sonlarına doğru gelirsek arkadaşlar aslında bugün hem kendi karnımı <laughs> doyurmak hem de böyle size de bir kıyaslama yapmak istemiştim. E, fiyatları gördünüz zaten, aşağı yukarı tabii ki Burger King'den ucuz bir şey tercih ettik ama yirmi ila otuz zloty arasında gayet doyurucu hamburgerler alabilirsiniz kendinize. Menü alsanız da zaten çok fazla fiyat fark etmiyor. Artı üç dört zloty falan ekliyorlar menü tercihinde de. Ben patates kızartması çok fazla yemediğim için aslına bakarsanız sadece hamburger tercih ettim. Umarım hoşunuza giden bir kıyaslama olmuştur. Umarım faydalı olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.